Roma İmparatorluğu, güç, ihtişam ve deliliğin buluştuğu yer. Bu ihtişamlı imparatorluk bir gün öyle bir adamın ellerine geçti ki ne Tanrı'yı ne insanı tanıdı. Onun saltanatı sadece kanla değil sapkınlıkla da yazıldı. Bugün tarihin en sapık liderlerinden biri olan İmparator Caligula'nın karanlık dünyasına giriyoruz. Gerçek adı Gaius Julius Caesar Augustus Germanicus'tu. Ama herkes ona Caligula derdi. Anlamı küçük asker çizmesiydi. Çocuk yaşta babasının yanında orduyla büyüdü. Halk onu sevdi, ordu onu kahraman ilan etti. Ancak imparator olduktan kısa süre sonra bir şeyler değişti. Güç onu sarhoş etti. Tanrı olduğunu ilan etti. Ve Roma tarihinin en karanlık günlerine adım attı. Caligula çocuk yaşta saray entrikalarının, ihanetlerin ve kanlı taht kavgalarının ortasında büyüdü. Babası, halkın sevgilisi Germanicus, gizemli bir şekilde öldüğünde henüz bir çocuktu. Annesi Agrippina, oğlunu korumak için çabalasa da kısa süre sonra o da sürgüne gönderildi. Küçük Caligula korku ve nefretle büyüdü. Belki de gelecekteki çılgınlığının tohumları o günlerde atıldı. Caligula sarayını bir eğlence tapınağına dönüştürdü. Her gece farklı bir maskeli balo düzenleniyordu. Konuklar kimseye anlatamayacakları şeylere şahit oluyordu. Kız kardeşlerini yanında oturtur, onları tanrıçalar gibi giydirir. Herkesin önünde uygunsuz davranışlarda bulunurdu. Roma Senatosu bile onun aklını yitirdiğini anlamıştı. Fakat hiç kimse bir imparatora karşı gelemezdi. Sarayda her geçen gün biraz daha farklı davranmaya başladı. Geceleri sabahlara kadar süren partiler düzenleniyor, gündüzleri ise öfke nöbetlerine giriyordu. Bir gün atını senatör ilan etti. Evet, yanlış duymadınız. Incitatus adını verdiği atına mermer bir ahır yaptırdı. Önüne altın yemlik koydurdu. İnsanlar beni anlamıyor, derdi. Belki o anlar. Roma için bu artık yalnızca bir delilik değil, bir aşağılanmaydı. Caligula'nın tutkuları artık sınır tanımıyordu. Sarayda kadın, erkek, soylu, köle fark etmezdi. Herkesi istediği gibi kullanır, sonra da unuturdu. Roma'nın en soylu kadınlarını zorla davet ettirir, onlara Tanrı'ya sunulmuş kurban muamelesi yapardı. Halk arasında şu söz dolaşırdı: Caligula'nın göğsünün içine bakmak, Tanrı'nın öfkesini çağırmaktır. Saray odaları zevk için kurulmuş tuzaklarla doluydu. Bazı odaların tavanlarından gül yaprakları değil kan damladığı söylenirdi. Onun için her şey bir oyun gibiydi. Roma bir sahneydi ve o sahnede herkes onun oyuncusuydu. Sarayda kurduğu gizli odalarda insanların sınırlarını test etmeyi severdi. Emir verirdi. Herkes susardı. Kimse karşı çıkamazdı çünkü onun gazabının bedeli ölüm olurdu. Hatta bir gün denizi savaşla cezalandırmak istedi. Askerlerine denize saldırmalarını emretti. Dalgalarla savaşan askerler deniz kabuklarını ganimet olarak topladı. Caligula kahkahalarla bağırıyordu. Deniz bile bana boyun eğdi. Gerçekle hayalin birbirine karıştığı o sarayda herkes onun oyuncağıydı. Roma'nın onuru bir adamın zevki uğruna yerle bir olmuştu. Deliliği Roma halkının sabrını taşırdı. Halkın korkusu artık nefrete dönüşmüştü. Senatörler sessizce planlar yapıyor, sarayın koridorlarında fısıltılar dolaşıyordu. Caligula'nın kendi korumalarından biri Cassius Chaerea bıçağını keskinleştiriyordu. Çünkü herkes biliyordu. Eğer Caligula ölmezse Roma ölecek ve o gün geldi. 24 Ocak 41'de sarayda düzenlenen bir oyun sırasında Caligula gülüyordu. Bir anda perde arkasından çıkan adamlar onu yere serdi. Ne tapınak ne taht onu kurtarabildi. Roma kendi yarattığı canavarı kendi elleriyle yok etti. Ve işte Roma'nın altın tahtında parlayan ama aynı hızla karanlığa gömülen bir imparatorun hikayesi. Caligula, gücün nasıl deliliğe, zevkin nasıl sapkınlığa dönüştüğünün en çarpıcı örneği olarak tarihe geçti. Peki sizce o gerçekten bir deli miydi? Yoksa sadece insanlığın karanlık tarafını mı temsil ediyordu? Görüşlerinizi yorumlarda mutlaka yazınız. Çünkü her bakış açısı tarihin bir parçasını yeniden şekillendirir. Eğer bu tür karanlık tarih hikayelerini seviyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni bölümlerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda tarihin bir başka karanlık sayfasını birlikte açacağız.